Saçım da aynı Serpil Çakmaklı. Ama güzel bir horon kuralım değil mi? Parça parça olmasın. Trabzon'dan gel oyunu. Bak boyuna boyuna. Akşabat'tan gel oyu. O Recep'im. Bak boyuna boyuna. Alışamadım gitti İstanbul'un suyuna. Alışamadım gitti. Recep Kahveci her zaman yanımızda. Değerli dostumuz. Ayhan Bey, fındıklar için çok teşekkürler. Ordu Fatsa'dan geldi. Reklam geçiyor altyazı, siz görmüyorsunuz yani. Peynir falan da getirsin. YouTube Ahmet Özdamar. Hemen abone olalım. Bir dakika, abone oluyorum. Tamam. Yarı yolladım suya. Aldı geldi suçu. Böyle havalı oluyor ha iki kamera. Yarı yolladım suya. Aldı geldi suçu az. Kötü hastalıklara koydun beni küçüğüz. Kötü hastalıklara koydun beni küçüğüz. Haydi horoncular, tek halka oluşturalım böyle. Havalı olsun lütfen. Dost var, düşman var etrafta değil mi? Ya Trabzon günleri böyle bütün halinde olmalı. Ben de zayıfladım, etek biraz bol. Muazzam Bey hoş geldiniz, merhaba. İşte bura asar, kızları kuşak sarar yaylan. İşte bura asar, kızları kuşak sarar. Bu sene sevdalıktan ne kâr ettik ne zarar. Bu sene sevdalıktan ne kâr ettik ne zarar. Gülendenin dağları, yol üstünde suları, gizledi ikimizi örümcek ormanları. Gülendenin dağları, yol üstünde suları, gizledi ikimizi örümcek ormanları. Yaşa yayla. Bir sevda arıyorum esmer değil sarışın. Bir Arıyorum esmer değil sarışın, altında çıkmayacak her kaldırdığım taşın, altında çıkmayacak her kaldırdığım taşın. Ağaç şarkısı olsun. Var mı ağaçlar? Ağaç şarkı, elleri duyalım o zaman. Ağaç şarkısı olsun, ne dert kalır ne keder, olmasın işi gücü, horon oynasın yeter, olmasın işi gücü, horon oynasın yeter. Ah ulan! Oy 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 oy. Çok havalara girdim ama. Ahmet Özdamar. Bu kadar reklama bir klip çekmeniz lazım artık. Çok anlamlı bir eserle devam ediyoruz. Çok severim. Almış eline file, nile oynayın nile. Almış eline file, nile oynayın nile. E kız kocanı gördüm, kırıldım güle güle. E kız kocanı gördüm, kırıldım güle güle. Endereye yüze bak, aynadaki yüze bak. Kız beni beğenmezsin, aldığın öküze bak. Endereye yüze bak, aynadaki yüze bak. Kız beni beğenmezdin, ulan aldığın öküze bak be. Değil mi? Yani meclisten dışarı olsun yani. Ayağımda çapula, katır kutur ediyor. İstedim anasından, madur mudur ediyor. Ayağımda çapula, katır kutur ediyor. İstedim anasından, madur mudur ediyor. Ayağımda çapula, katır kutur ediyor. İstedim anasından. En güzel alkışlar öncelikle sizin için olsun. Duyabilir miyiz alkışları? Değerli orkestramız için olsun. Bizi bu güzel günde buluşturan T F F için olsun. Evren Sancak Bey'e çok teşekkürler. Sevgilerle, hoşça kalınız.
Göndermiyorum. Çok güzel gözüküyorsun, çok da güzel. Ben çok beğeniyorum bu yorumu, bu sesi.
Çok teşekkürler.
Güzel bir alkış daha istiyorum.
Ben de seni beğeniyorum maşallah. Yakışıyorsun sahnelere.
Maşallah, kilo aldım ya ondan maşallah diyorsun değil mi?
Sana yakışmıyor zayıflık. Biraz böyle bak.
<laughs>
Çok güzel yemek yapar. Neyse sonra konuş.
Ha evet. Sen de çok güzel var.
Evet.
Lahana yemeğin en güzel Zeynep yap.
Çok güzel yaparım, bir de yerim yani.
Güzel de yer, evet.
İç yağlı değil mi böyle?
Çok güzel. Valla karnım acıktı seni görünce. Aynen. <laughs> Bu arada Zeynep Birinci'ye çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel sahnesinden ötürü bir çiçek takdim ediyoruz. Çiçeği çiçek takdim ediyoruz efendim. Trabzon Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Bahar Kastan. Bahar Hanımcığım, güzeller güzeli Bahar'cığım. Alalım.
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsınız. Memnun olduk.
Katılımlarından ötürü.
Sağ olun. Sevgilerle tekrar görüşmek üzere.
Başka programlarda görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.
Yemek programlarında.
Aa, inşallah, evet, tekrardan inşallah.